Hepinize selam sincaplarım. Bugün yeni bir içerik denemesindeyim. Komik olacağını düşünüyorum. Beşli istek attım. Gelen beşliyle maça başlayacağım. Bilmiyorum, saçma bir içerik. Umarım kazanırız. Bakalım kazanacak mıyız? Of, niye basmıyorsunuz ya? İstek gönderdim. Barbie ablam. Yine tanıdık galiba.
Nereden tanıyorsun?
<laughs> Böyle saçma içeriklerin devamının gelmesini <laughs> istiyorsanız kanala abone olup videoyu likelamayı unutmayın. YouTube'un algoritması bu şekilde çalışıyor. O yüzden öne çıkabilmem için, bana destek olmak için abone olup yorum yaparsanız, videoyu likelarsanız sevinirim.
A few moments later.
Of! İptal ya. Aman içeriğin. Ben tek başıma basıyorum arkadaşlar. Sanki şey mi, farkı mı var? Sonuçta onlar da takım alınmasından değil de rastgele gelen 5 kişi yani. Evet, şimdi girdik oyuna. Şey yazayım. Say hi to my YouTube channel. Hi to my YouTube channel. Aman be.
Konuş artık.
Chanel gibi oldu. Yanlış yazdım galiba. Ben Odette oynayacağım. Bunların hepsi Türk bu arada. Herkesin Türk bayrağı var. Kimse bu espriyi bilmiyor mu ya? Hi to your YouTube channel.
Hani anladın mı kanka espriyi?
Aa, çok iyi anladım.
S2 seni sevdim. S2 seni sevdim. Sen Favgatot kaçasın. Ya ben bunu banlamam. Ben ne banlarım? Clint banlarım ben. Clint nerede? Clint, Clint, Clint. Clint köpek gibi vuruyor. Ne anlatıyorsun dayı? <laughs>
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Sen anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abim. Ama kafamız nasıl güzel. Bütün mimleri kullandık. Bunlar komikler. Komik bir takım.
Sal bana baba. <laughs> Şimdi benim bütün kan... Aa, o kadar uyumlu Gatot'un kostümüyle benim kostüm. Counter'larımı çeksinler bakalım. Şimdi bir tane alfa geliyor. Bakayım başka kim bozuyor beni. Link falan böyle takılacaklar. Yukarıdan bir ses yükseldi. Ben bu mimi bilmiyorum. <laughs> Ben de bu yok. Bir Alucard geldi. Bir Selena geldi. Selena dolaşım. Ni ni ni. Abi çok tank olduk ha. Güzel bence. Şu kırılgan olmayan, hızlı vuran bir ADC ne olabilir? Melisa olur bu arada. Melisa çok okeyiz. Almadı. <laughs> Tabii ki de almadı yani. Hiçbir şey beklemiyorduk. Moskov. Of, Uranüs nasıl ölecek arkadaşlar? Uranüs'ü nasıl keseceğiz? Hadi Moskov. Okey de. Ekse düşen Sünger Bob. <laughs> Roger mı? Roger da çok nerflü ya. Nasıl oynayacaksın kanka? Fanny aldı. Kendinden şüphe etme dostum, bu maç bizde. <laughs> Şimdi bakalım ben hangi kostümle gireyim. Au yazdı. Tam bir baş belası. Bozkurtlar ulusun. Tanrı Türk'ü korusun. Ne yazdığımı ben de bilmiyorum. Tanrı Tirki. <laughs> Mükemmel. Mesutlandın. Çok iyi. <coughs> Mükemmellik. Halid bin Velid. Of, bu kesin bana çok oynayacak ya. Selena'nın iki de korkunç. Kendi de korkunç. Biz şimdi arkadaşlar bakın biz oynarken ayakkabının hızlı botlar alacağım. Odette geldi. Bak direkt bana yazdı. Kesin bana oynayacak bu ya. Dur bakayım. Selena. <laughs> Ben de Selena yazdım bakalım. Ne diyecek? Bir tane asa çıkıp direkt parlayan asa çıkacağım. Ki yakmam olsun. Yani mantık bu. Alucard çok can çalıyor. Moskov çok can çalıyor. Onları bir şekilde Bir de bu var. Başımızda bir tane Uranüs var. Uranüs. Seni bir yerden tanıyorum ben. Olabilir. Ama nereden? Ünlüyüm ben. <laughs> Ünlüyüm. Değil mi ama çok ünlü. Kendi tarzımda ünlü bir insanım. Sincaplarıma kadar ünlüyüm sadece. Şimdi aynen. Aynen Selena. O kadar da göre göre atmazsın yani. Neyse ben ayakkabıyı tam alacağım. Manam bitti çünkü. Şimdi bu Selena... <laughs> Kanka tamam. Tamam. Tamam ben yedim aslanı. Şimdi ne anlatıyorduk biz? Ha, parlak. Parlağın önemi çok önemli <laughs> arkadaşlar. Ben bu maç Gökkıran'la çıkacağım. Çünkü bizde Gökkıran çıkacak bir hero yok. Bu ulvi görevi kendim üstleniyorum. Gökkıran alacağım. Zaten takım çok tank. O yüzden çok sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Yani düşüncem bu yönde. Neye kısmet neye niyet yani. Ne diye girdim ne çekiyorum. Çok komik bir içerik oluyor. Çok da komik olmuyor, dayak yiyoruz. Ha, Selena öldü. Selenay. Selenay. Na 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 Selena na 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 na. Onun ayakkabısı var. Na na na. Ayakkabısı var. Helal lan. Helal lan. Ben gideyim Moskova. Aa, buraya gelecekler. Gel lan. Hop. Bye. Abi hepsi kaçtı. Kalbim kırıldı arkadaşlar. Ben bunu hak etmedim. Hepsinin kaçması hoş olmadı. Moskova da gelmiş buraya. Moskova. Yani dumura uğradım. Hiç beklemiyordum <laughs> Moskova'nın gelmesi. Yine saçma sapan bir içerik. Benim bir tane Layla oynadığım maç vardı. Layla, Mia'nın işte Layla nasıl öyle bir aman. Ben bilmemek Türkçe.
Do you speak Türkçe?
Neyse öyle bir içeriğim vardı. Ona benzedi. Modum yok. Moralim bozuk. Böyle saçma bir mod düşüklüğüm var. Ya ne oluyor ya? Hedef ben miyim Mahmut abi? Mahmut abi kim kanka? Aa, o beni kurtardı, ben onu öldürtmem. Halit bin Velet. Ben onu sana öldürtmem. Allah. Kanka sen de hepsine yakalanma ya. <laughs> Ben gidiyorum.
Allah! Harika bir oyundu. Thank you Selena. Mesela o Selena öldü. Hoşça kal Selena. Selenay, Selenay. Ayakkabıya git. Hop geliyoruz. Oh baby baby. Ya of, Uranüs geldi. Sepultura. Güzel bir müzik grubuydu. Herkes bilmez. Onu da sak diyeceğim. O gitti çoktan. Allah. Ya bomboş flash attım. Şimdi gideceğim oraya ulti atacağım. Birleşti ellerimiz, çarpıyor kalplerimiz. Bir şeyler bir şeyler, tezgah lan bu. Üf, alev atış yersem ölürüm. Allah. <laughs> Çok korktum. Emoç, Emicen. Ya Selena. Aa, öldüm yine de. Temel saldırısını öldük ya. Hiç hoş olmadı. Ölmeyecektim ben bu maç hiç. Niye en az altın kazanan benim? Niye bu Zort 31'den daha çok elmas kazanamamışım? Neden? Minyon mu kaçırdım ben? Ne oldu anlamadım ki. Tamam kanka, gördüm seni. Pussam diyeceğim. Ben bunu kesemem şu an ya. O beni keser. Aması. Şimdi orada Hilda da var. Bizim adam da var.
Artık yok.
Artık yok. Gidiyorum ben bir de. Bunlar birbirlerine yürüyorlar yalnız. Toplumumuzun ahlak seviyesini bozuyorlar yalnız. Gidiyorum. Bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Hoşça kal kanka. Ucuz beleş elması da ay altında <laughs> çalarım oradan. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Allah öldük. Aa!
Güneş orada sırmalar saçar. Fani bunu yazdım, neden beni kurtarmadın, bıraktın gittin Fani. Neyse adam kesti, yazmayacağım bir şey. <laughs> Usulmuş düşmanlar yan gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Şunu bir de alsak iyi olur ya. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in... Ben bomboş ulti attım. Oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öldüm işte. <laughs> Annem Hilde. Hilde beni görmedi. Hilde beni görmedi. Allah'ım ne vurdu lan bunun şeyleri bana. Yeter yeter, öldüm ya. Dım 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 dım. Allah. <laughs> Ödüm koptu. Astella ne vuruyor? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gidiyorum, beyz atacağım. Gidemiyorum, beyz atamıyorum. Aa, gitti kulem gitti. Çok moralim bozuk, kulem gitti ya. Tektik çünkü. Bu kız beni görmeli. Bu nereye gitti ya? Oğlum onun ayakkabısı neredeymiş, şaka mı? Bir şey diyeceğim. Biz onu harbi nasıl keseceğiz ya? Ben çıktım parlak ama Ayaz yok bizim takımda. Ayaz'a ihtiyacımız <laughs> var takım olarak. Ayaz almamış ki adama. Ayaz alması lazımdı. Elimdeki çarı bilmiyorum. Olabilir. Ama benim buna şey almam lazım. Bu yüksek can antisi şeyi var ya, onu almam lazım. Of, oyun birden geri düştük ya. Niye böyle oldu ki ne? Neden böyle oldu ki ne? Dın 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 dın. Bunlar ikisi bir ölümsüz ya.
Hasar da vuruyor saçma bir şekilde. Nasıl keseceğiz bunları? Evet. Evet, kafamda deli sorular. Kaç oğlum kaç. Allahu Ekber. <laughs> Ya çok güzel girdin de. Yes, öldü. 2'de 2. Olur öyle şeyler kanka, takmıyorsun. <laughs> Bu sözlerim Moskova'ydı. Ben ölmeyeceğim abi. Ben ölmemek için gittim bunu bastım. Da 90 saniye. Bayağı ban yedik ya dondurdan. Bu kız beni görmeli, bana kazak örmeli, yalnız beni sevmeli. <laughs> Oyun bitti lan. <laughs> Yalnız hiç beklemiyordum oyunun bitmesini burada. Mükemmel. Say hi to my YouTube channel. Kazandık arkadaşlar. Aa, gümüş mü? 7.3 ile bir de. Olsun be. 7.8 ile altın aldı. Ha, yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Bu da eğer ki takımda gerçekten aktiflik göstermediysen diyeceğim de yani ne kadar anlamsız. MVP'li öyle kolay kolay vermiyor artık. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim.